Sıfır atık yönetimine yenilikçi bir yaklaşımla çözüm ürettik. Atıkların kaynağında doğru ayrılması ve toplanmasına bütünsel çözüm getirdik. Kamu ve özel kuruluşlarla toplumsal verimliliği artıran, maliyetleri azaltan ve sürdürülebilir yeni bir perspektif belirledik. Akıllı şehirlerin altyapısını kolay kurulum ve kolay kullanımla kullanıcı dostu olan Nereye Atayım Saha Bilgi Yönetim Sistemi ile ölçülebilir ve şeffaf kıldık. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından on iki Temmuz iki bin on dokuz tarihinde Sıfır Atık Yönetmeliği yayınlandı. Bu yönetmeliğe uygun olarak yerel yönetim ve lisanslı işletmelerin atıklarını entegre bir şekilde toplayarak yönetmeleri için ÇEVKO Vakfı tarafından Nereye Atayım Saha Bilgi Yönetim Sistemi geliştirildi. İşte Nereye Atayım'la ortaya çıkan yenilikler. Nereye Atayım Saha Bilgi Yönetim Sistemi kullanıcı dostudur. Kolay kurulum ve kolay kullanım sunar. Sistem nasıl çalışıyor? Sisteme kaydedilen her ekipmana ait bir benzersiz kimlik numarası verilir ve atanan kimlik numarası kare koda çevrilir. Kare kod etiketleri ekipmana yapıştırılır. Kare kod Nereye Atayım mobil uygulamasıyla okutulur. Ekipman bulunduğu adresle birlikte sisteme anlık olarak işlenir. Bu kolay ve hızlı sistemle atık toplanma ekipmanlarının dijital haritası çıkarılır. Atık toplanma ekipmanlarının dijital harita üzerinde kapsama alanları bir ila altı yüz metre arasında gösterilmektedir. Belediyeler, anlık kayıt altına alınan atık toplanma ekipmanlarının dijital haritasını yurttaşlarla paylaşarak sıfır atık yönetiminde şeffaflığı sağlar. Ölçülebilir ve kontrol edilebilir çözüm. Nereye Atayım Saha Bilgi Yönetim Sistemi ile atık ve atık toplama işlemleri dijital ortamda kayıt altına alınır, tüm atık türleri bir ekranda izlenir, anlık olarak ölçülebilir ve kontrol edilebilir çözüm sunar. Anlık veri kaydı. Nereye Atayım, toplama operasyonu adedini, toplanan atık miktarını, son toplanma tarihini, doluluk oranını ve dolma frekansını hesaplar ve kayıtları raporlar. İsteğe bağlı olarak sıfır atık sisteminin paydaşları da anlık olarak atık ve ekipmana ait bilgilere ulaşabilirler. Kamu ve özel sektör binaları sisteme entegre edildi. Sıfır atık bina yönetim sistemine katılması zorunlu olan kamu ve özel sektör binaları Nereye Atayım Saha Bilgi Yönetim Sistemi'ne entegre edildi. Lokasyondan alınan atık türleri sisteme kare kod okutulmasıyla kaydedildi. Yetkilendirilen kişiler Nereye Atayım'la lokasyonlardaki ekipmanların doluluk oranlarını anlık olarak takip edebilir, toplanan atık miktarı ile ilgili anında rapor alabilir.
Fotoğrafı çek gönder. Nereye Atayım Saha Bilgi Yönetim Sistemi toplama araçlarının hasar veya arızalarını fotoğraflarla kaydedilmesine imkan sağlar. Sistem, toplama araçlarının kanunen zorunlu olan kasko, vize, K belgesi ve benzeri belgelerin bitiş tarihinden önce yetkiliye bildirim gönderir ve e-postayla hatırlatma yapar. Etkin raporlama. Nereye Atayım Saha Bilgi Yönetim Sistemi her alanda kapsamlı ve anlaşılır raporlar sunar. Envanter Genel Raporu, Genel Toplama Raporu, Sürücü Raporu, Sevkiyat Raporu, Belediye Raporu, Lisanslı Firma Raporu, İl İlçe Raporu, Talep Raporları gibi çok sayıda rapor alınmaktadır. Excel, Word, P D F, X M L gibi formatlarda alınan veriler sıfır atık sistemine anında iletilebilir. Halkın sıfır atık kapsamındaki talepleri ve ekipmanlara ait şikayetlerinin giderilmesi süreci de rapor altına alınmaktadır. Unutmayın, biz Nereye Atayım Saha Bilgi Yönetim Sistemi ile kurumların sıfır atık yönetim planlarına altyapı ve katkı sağlıyoruz. Geleceğe sürdürülebilir bir yaşam bırakmak için Nereye Atayım Saha Bilgi Yönetim Sistemi'ne katılın.